Ali ebise köpek de boğar ha.
Birini mi boğmuş? Birini mi boğmuş?
Birini bu ebi de yaralı. Bu ne ebise köpekler de boğabilir.
Nereden aldın haberi? Samet'ten mi?
Telefon ettiler ha.
Oraya köpeğe bakacaksın. Artık güçlü köpek olacak.
O da güçlü olacak. Ulan köpek hali o nedir ya?
Ula köpeğin, köpeğin boğazı ne şey takadasındır yani, tasman takadası. Kurttur orası. Kurt nasıl biliyor musun? Bir sürü kurt toplanıyor, köpeğe dönüyorlar, boğarlar. Ama tasman takarsın. Şimdi ovalara görüyor musun?
Nasıl bu ya? Öyle var ya, iki tane erkek bir tane dişiyi oraya ben koyayım öyle sağlam köpek gelsinler boğsunlar.
Herif tasman takmış. Değil mi öyle?
Bak neye değerler onu. Onu var ya paramparça ederler.
Ne?
Kurdi.
Tabii. Tasman.
Bugün de dedik ki çıkalım. Mahmut Emice ile Ali Emice'ye ziyaret. Yok estağfurullah, yalan demeyeyim. Mahmut Emice'yi ziyarette Ali Emice hiç hesapta yoktu. Ona da sonra gelecektik. Ama o baktık kendisi geldi. Bir de dedik çay içelim.
He.
Helim abi, Selim abi sizinle konuşmanızı ettim. Vallahi ben e, doğru adresten öğrendim sizin secerinizi. Emicelerime hak veriyorum. Hep Samet abiye yükleniyorsunuz ama siz ondan ilerisiz, geri değilsiz. <laughs> Aha da Samet abi de geliyor.
Geleyim, o değil.
Ha, geliyor, geliyor.
Odur o.
O değil ki, o mudur?
Odur o.
O'a benzer araba var da.
Yo, odur o.
He.
Ormanlığın içine kaldı. Edaş'ın oradan geliyor.
He. Havriye durursa odur. O Silvan'ın gele. Ulan kardeş dedi, şu karşıdan gelen Hırat'ı sen miydin? He vallahi beni dedi. Ulan Hırat'ın adam maşallah, he sana da maşallah. Hele ve bir sigara bu hak dedi kardeş. Baktı ki sigarası yok. Adamın vurmuş beynine sigara. Ulan kardeş dedi, Hırat'ın da pok, sen de pok. <coughs> Sigara olaydı var ya, ne hey olacaktı.
He.
<laughs> Kardeş.
İçin uşaklar için.
Ben iki bardak içtim, benim istikak bitti.
Ben de iki bara gidip içecek da.
Burası yokuştu, yolu yokuştu.
Ben fazla çaycı değilim ama ne bileyim içmem.
Hele giden gelmiyor. Ha o şimdi Samet mi değil?
Aha.
Ama bir şeyler değildi, bilmiyorum.
Samet abi geliyor ya, Samet abi de. Evet Ali Emice, Mahmut Emice ne dersiniz? Uşaklar bunu izleyecek uşaklarınız.
Ha.
İkisi izlesinler.
Halleri, keyifleri iyi. Kardeşlerin hali keyfi iyi.
İyi.
Gidip böyle otururlar.
Başka bir iş ettikleri yok. Oturuyorlar.
Bana bak.
Kimle konuşuyorsun?
Hiç evden etrafına bakma hiç ya.
He.
Götürün oğlum. Milletin Ulan alın götürün, kondurun ya.
Video çekiyorum, video. Kayıt ederim abiyle, kayıt.
He.
Oğlum götürün
Kayıt ederim, kayıt.
Ha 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 ha.
ya.
Ata, atacağım sonra internete.
Hayırlısı.
Hayırlısı kal ama geç kalıyorsunuz.
Mahmut emice.
Oh başıma gelenlerdir.
Geç olsun, güç olmasın, temiz olsun.
Temiz o. Ha, ha.
Ula Memo ne var
Erken olup başını ağracağına
Ali'ye gideyim misin balıkçı Ali'ye?
dedi hiç o.
bugün uğradım.
Nasıl? Kalabalık mı?
Sabahdan beri uğradım. Sabahdan kimse olmaz.
İster zengin ol, ister fukara, yeme onu.
Vereyim mi sigara? Sigara içeyim misin?
Yok.
Ha.
Türkçesini diyelim daha. İster zengin ol, ister fukara, yeme onun üstüne yak bir sigara.
Senin şimdi hangisi uşaklar hangisi? Selim abi senin miydi?
He.
Se- Selim abi senin değil mi?
O da benim.
Ha, o zaman sen Türkiye'yi deme de. Aynı Türkiye'yi de ben sana böyle bir çekeyim. De.
Nasıl türkü değil?
İster zengin ol ister fukara. Deydin ya.
He.
Kıratında bok sen de ha.
İster zengin ol, ister fukara, yeme onun üstünde yak bir sigara.
Selim abi baban efkarlandı. Bak bunun ahından iki yakınız bir araya gelmeyecek. Ananı niye oraya tutaysa ananı yolla da.
Gelmez daha. Gelmez daha, gelmez. Onun hele hiç gelmez.
Yolla ananı yolla buraya. Emine halamı yolla köye.
Buraya mı?
Baban türkü demeye başladı. <laughs>
Emine hala çok.
Aa, neyse bu kadar yeter size. Çok görmek isterseniz gelin babanızı ziyarete.
Bir bak.